Herkese merhabalar. Gökkuşağı Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim için bir karıştırma kabına bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su, bir yemek kaşığı şeker, bir yemek kaşığı kuru mayayı alalım. İçerisindeki maya ve şeker eriyinceye kadar bir miktar karıştırıp beş dakika mayanın aktif hale gelmesini bekleyelim. Maya aktif hale geldikten sonra bir tatlı kaşığı tuz ve iki dolu yemek kaşığı yoğurdu da ilave edelim ve malzemeler birbirine karışıncaya kadar karıştıralım. Daha sonra yaklaşık beş su bardağı unu azar azar ilave ederek hamuru yoğurmaya başlayalım. Her unun çekişi farklı olduğu için siz de unu azar azar ilave ederek hamurun kıvamını bulabilirsiniz. Ve çok yumuşak, hafif ele yapışan bir hamur elde edelim. Ben ilk olarak dört su bardağı unu ekleyip hamuru toparladıktan sonra son bir su bardağı unu azar azar ilave ederek hamuru yoğurdum. Hamuru yaklaşık on dakika kadar güzel bir şekilde yoğurup pürüzsüz, hafif ele yapışan bir hamur elde ettikten sonra elimizi bir miktar yağlayalım hamurun elimizi bırakması için ve bu şekilde de iki üç dakika daha yoğurup hamurun üzerini kapatalım ve yaklaşık bir saat kadar mayalanması için bırakalım. Hamur mayalandıktan sonra elimizle biraz toparlayarak içerisindeki havayı çıkartalım ve tezgahı bir miktar unladıktan sonra hamuru tezgahın üzerine alalım. Elimizle hamuru biraz toparlayalım. Daha sonra bir bıçak veya hamur kesme aletiyle hamuru on iki eşit parçaya ayıralım ve bezeleyelim. Tüm hamurları bezeledikten sonra bir tepsinin alt tarafını bir miktar unlayalım ve hazırladığımız bezeleri içerisine alalım. Hamurların üzerinin kurumaması için üzerlerini kapatıp yaklaşık on dakika kadar hamurları bu şekilde dinlenmesi için bırakalım. Açtıracağınız hamurları bezeledikten sonra bir miktar dinlendirirseniz hamurları yırtılmadan çok kolay bir şekilde açtırabilirsiniz.
Katmerlerin iç harcı için yaklaşık iki yüz elli gram kadar kıyma, bir miktar ince doğranmış maydanoz, bir adet orta boy ince doğranmış soğan, bir miktar tuz, kırmızı biber ve karabiberi bir karıştırma kabının içerisine alalım ve malzemeler birbirine karışıncaya kadar yoğuralım. Hamurlar dinlendikten sonra tezgahın üzerine bir miktar unlayalım ve tepsinin içerisinden bir adet hamuru tezgahın üzerine alıp üzerine azar azar un serperek hamuru açtırmaya başlayalım. Hamuru dinlendirdiğimiz için öylesine yumuşak bir hamur oldu ki oklavayla hamura dokunduğumuz anda hamur kendi kendine açılıyor. Açabildiğimiz kadar ince bir şekilde açtıralım. Eğer hamurları açtıramıyorum, açtırırken yırtılıyor diyorsanız, hamuru yoğururken yumuşak kıvamlı bir hamur olacak şekilde yoğurun. Daha sonra bezeledikten sonra da bir miktar hamurları dinlendirirseniz, hamurları yırtılmadan çok kolay bir şekilde açtırabilirsiniz. Bir adet hamuru ince bir şekilde açtırdıktan sonra yaklaşık yüz gram kadar tereyağını eritelim ve içerisine yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ilave edelim ve karıştıralım. Ve hamurun üzerine bu yağdan ince bir tabaka olacak şekilde her tarafına gelecek şekilde sürelim. Hamurun her tarafına gelecek şekilde yağı sürdükten sonra diğer hamuru da bir kenarda yine ince bir şekilde açtıralım ve bu yağladığımız hamurun üzerine yerleştirelim. Bu hamurun da her tarafına gelecek şekilde ince bir tabaka yine yağdan sürelim. Hamurun tam ortasına gelecek şekilde hazırladığımız kıymalı harçtan yerleştirelim ve daha sonra hamuru katlamaya başlayalım. Ve her katladığımız kata da ayrı ayrı tereyağı sürelim, katların tek tek birbirinden ayrılabilmesi için.
Bir tepsinin alt tarafına pişirme kağıdı yerleştirelim ve hazırladığımız hamuru içerisine alalım. Hamurun üzerinin kurumaması için üzerini kapatalım ve diğer hamurlar için de aynı işlemi yapalım. Her iki adet bezeyi birbiri üzerine yerleştirip aralarını yağlayalım ve bu şekilde katlayalım. Hamurların hepsini aynı şekilde katladıktan sonra üzerine kalan yağdan her tarafına gelecek şekilde sürelim ve yüz seksen derece fırında üzerleri kızarıncaya kadar kontrollü bir şekilde pişirelim. Katmerler fırından çıktıktan sonra ilk sıcaklığı çıkınca servis edebilirsiniz. Öylesine dışları çıtır çıtır, öylesine içleri kat kat yumuşacık, çok lezzetli oldular ki kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.